Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Kerem Bürsin'den gelen şahane görüntüler herkes tarafından merakla karşılanıyor. Kerem Bürsin'in müthiş görüntüleri gelmiş oldu. Evet arkadaşlar, Kerem Bürsin yine muhteşem reklam çekimleri ve dizi görüntüleriyle herkesi hayran bırakmayı başarıyor. Sizler için oldukça güzel görüntüler getirdik ve muhteşem kareleri severek sizler için paylaşmaktayız. Evet arkadaşlar, Kerem Bürsin ve Hafsanur Sancaktutan'dan gelen şahane görüntüler yine herkesi hayran bırakacak. Sizler için müthiş haberlerimiz, yepyeni Kerem Bürsin'in projelerinden görüntüler gelecek. Bunun için kanalımı takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki videomuzu izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı, takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağ